Merhaba. Bugün hepimiz için son derece önemli bir konuya odaklanacağız. Çimento sektöründe iş güvenliği. Biliyoruz ki bu sektör modern dünyamızı inşa eden temel taşlardan biri. Ama aynı zamanda en yüksek riskleri barındıran sektörlerden de bir tanesi. Bu anlatacaklarım her gün karşılaştığımız tehlikeleri daha iyi anlamamız için bir yol haritası olacak. Evet, şöyle bir düşünün. Oturduğumuz evlerden, kullandığımız yollara, dev barajlardan bizi birbirimize bağlayan köprülere kadar hepsinin harcında çimento var. Yani kelimenin tam anlamıyla üzerinde yaşadığımız medeniyetin temelini bu sektör atıyor. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var, değil mi? İşte o yüz pek parlak değil. Bu kadar vazgeçilmez olmasına rağmen çimento sektörü kanunen en yüksek risk grubunda, yani çok tehlikeli sınıfta yer alıyor. Bu bir fikir değil, resmi bir sınıflandırma. Asıl sormamız gereken soru bu. Bu çok tehlikeli etiketi ne demek? Bu sadece bir kağıt üzerinde yazan bir ibare değil. Bu attığınız her adımda, verdiğiniz her kararda ve çalıştığınız her anda dikkatli ol diyen bir uyarı levhası aslında. Pekala, gelin şimdi bu tehlikelerin en gizli olanlarından biriyle başlayalım, kapalı alanlar. Dışarıdan baktığınızda size çok sakin, hatta masum görünebilirler. Ama inanın bana, bir çimento fabrikasının en tehlikeli, en öngörülemez noktaları işte bu alanlardır. Tanım oldukça açık ama gelin bunu biraz daha basitleştirelim. Kapalı alan demek, basit bir oda demek değildir. İçeri girmesi zor, içinde uzun süre kalmanızın istenmediği ve en önemlisi, gözle göremediğiniz, ölümcül tehlikeler saklayabilen bir tuzak potansiyeli taşıyan her yer demektir. Ve bakın, bu alanlar aslında üretimin tam kalbinde. Her gün yanından geçtiğiniz, üzerinde çalıştığınız silolar, değirmenler, fırınlar, siklonlar, bunların hepsi teknik olarak birer kapalı alan. Tehlike sandığımızdan çok daha yakınımızda. Peki bu alanları bu kadar tehlikeli yapan ne? İşte asıl mesele bu. Bir an için hayal edin, içeri giriyorsunuz ve nefes aldığınız havadaki oksijen sessizce tükeniyor, farkında bile değilsiniz. Ya da kokusuz, renksiz bir zehirli gaz tüm alanı dolduruyor. Veya üzerinizde duran tonlarca malzeme bir anda üstünüze çöküyor. Bunlar korku filmi senaryosu değil, bu alanlardaki gerçek riskler.
Peki bu ölümcül tuzaklara karşı ne yapacağız? Çaresiz miyiz? Asla. Cevap, asla ve asla taviz verilmemesi gereken bu dört altın kuralda gizli. İzin, ölçüm, gözlemci ve doğru ekipman. Bu adımlardan herhangi birini atlarsanız bilin ki felakete davetiye çıkarıyorsunuz demektir. Bu kadar net.
Sıradaki kritik konumuz yüksekte çalışma. Ve burada aklınızda tutmanız gereken çok basit bir kural var. Ayağınızın bastığı yerle düşebileceğiniz yer arasında bir seviye farkı varsa ve düşme riski taşıyorsa orası yüksekte çalışma alanıdır. İster 2 metre olsun, ister 20. Kural değişmez.
Şunu asla aklınızdan çıkarmayın. Düşmeler tesadüfen olmaz. Kazalar geliyorum der. Genellikle bu ekranda gördüğünüz öngörülebilir ve önlenebilir sebeplerden bir veya birkaçı bir araya geldiğinde o korkunç olay yaşanır. Korunmasız bir boşluk, kaygan bir zemin, bakımsız bir korkuluk, hepsi birer potansiyel katildir. İşte bu sistem sizin son savunma hattınız, son kaleniz. Amacı sizin ayağınızın kaymasını engellemek değildir. Amacı o talihsiz an yaşandığında yer çekimine karşı sizi hayata bağlayacak tek şey olmaktır. Bu yüzden her bir parçası kusursuz olmalı. Bu üçünü bir zincirin halkaları gibi düşünün. Sağlam bir ankraj noktası, standartlara uygun bir emniyet kemeri ve ikisini birbirine bağlayan doğru bir bağlantı elemanı. Bu halkalardan biri eksikse, zayıfsa veya yanlışsa zincirin tamamı kopar. Hiçbir işe yaramaz. Üçü de her zaman ama her zaman birlikte ve doğru kullanılmalıdır. Şimdi de sahadaki devlere, yani makinalara gelelim. O muazzam güç kaynaklarına. Ama unutmayın, asıl tehlike makine sadece çalışırken değildir. Bazen en büyük tehlike makine sustuğunda içinde hapsettiği o devasa enerjiyle başlar. İşte bu, herkesin kendine sorması gereken milyon dolarlık bir soru. Bir makinenin şalterini indirdiniz, ses kesildi, hareket durdu. Peki, tamamen güvende misiniz? Cevap sandığınız gibi olmayabilir. İşte kilit nokta burası. Makine durmuş gibi görünse de içindeki basınçlı hava, sıkışmış bir yay, hidrolik bir basınç ya da kalan bir elektrik yükü, tüm bunlar depolanmış enerjidir. Ve bu enerji en beklemediğiniz anda serbest kalarak tonlarca ağırlıktaki bir parçayı aniden hareket ettirebilir. Tehlike henüz geçmedi. Bu gizli ve ölümcül enerjiyi kontrol altına almanın tek bir yolu var, EKED. Yani etiketle, kilitle, emniyete al ve dene. Bu prosedür, makinenin kontrolünü ondan alıp tamamen size verir. Enerjinin kesildiğini ve siz işinizi bitirene kadar hiç kimsenin ama hiç kimsenin onu yeniden çalıştıramayacağını garanti altına alır.
Bu adımlar hayat kurtarır. Bu kadar basit. Haber ver, kapat, enerjiyi kes, kilitle ve etiketle. Ve son, belki de en kritik adım, doğrula. Gidin ve çalıştırma düğmesine basın. Gerçekten çalışmadığından emin olun. Varsaymak yok, denemek var.
Şimdi de çimento sektörünün belki de en sinsi, en yaygın ve en çok hafife alınan tehlikesine geliyoruz: toz. Bu tehlikenin etkileri hemen ortaya çıkmaz, yıllar sonra belirir ama ortaya çıktığında sonuçları genellikle geri döndürülemez olur. Bu karşılaştırma hayati önem taşıyor. Gözümüzle gördüğümüz bizi öksürten toz genellikle vücudumuzun doğal filtreleri tarafından engellenir. O, buzdağının sadece görünen yüzü. Asıl ölümcül düşman göremediğimiz o mikroskobik tozdur. İşte bu solunabilir toz, vücudun tüm savunma sistemlerini aşarak akciğerlerimizin en derin köşelerine, alveollere kadar ulaşır ve oraya yapışıp kalır.
Ve sonuçlar gerçekten çok ağır. Özellikle silikozis. Adını iyi öğrenin. Tedavisi olmayan, sürekli ilerleyen bir akciğer hastalığı bu. Yıllar boyunca soluduğunuz o mikroskobik silika tozu akciğerlerinizi yavaş yavaş sertleştirir, adeta taşa çevirir ve nefes alma kapasitenizi kalıcı olarak yok eder. Sağlığınızın bir daha asla geri gelmeyecek şekilde çalınması demektir bu.
Neyse ki bu görünmez düşmana karşı çaresiz değiliz. Elimizde kalkanlarımız var. Doğru kişisel koruyucu donanım en etkili savunmamızdır. FFP2 maske, kapalı tip gözlük, uygun eldiven ve tulum, bunlar lüks değil, sizin sağlığınızı, geleceğinizi koruyacak temel zırhınızdır.
Tüm bu anlattıklarımızın sonunda en önemli noktaya geliyoruz. Prosedürler, ekipmanlar, kurallar hepsi çok önemli ama hiçbiri tek bir şey olmadan işe yaramaz, sizin kişisel sorumluluğunuz ve farkındalığınız. Bu söz aslında her şeyi özetliyor. Güvenlik sadece kurallara uymak değildir. O kuralların neden var olduğunu kalpten anlamak ve her an tetikte olmaktır. Güvenlik, sabah giyip akşam çıkardığınız bir üniforma değil, bir kafa yapısıdır. Bu, sizin ve ekip arkadaşlarınızın birbirinize olan en temel borcudur. Bu soruyla sizi baş başa bırakıyorum. Belki de yıpranmış bir eldiveni değiştirmektir. Belki gevşek bir korkuluğu ilgilisine bildirmektir. Veya sadece bir an durup etrafınızdaki riskleri yeniden değerlendirmektir. Unutmayın, bugün atacağınız en küçük güvenlik adımı bile yarın birinin hayatını kurtarabilir. Belki de o kişi sizsinizdir.